Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir mantı hazırlayacağız. Farklı bir mantı. Ünlü bir ustanın tarifi gördüğümde hemen bu tarifi mutlaka denemeliyim dedim ve sizler için denedim. Gerçekten güzel bir lezzet. İçi patates dolgulu, fırında pişiyor. Üzerinde güzel bir kıymalı sosu var. Bol sarımsaklı, yoğurtlu yiyebileceğiniz güzel bir mantı tarifi. Bu mantı için arkadaşlar ilk önce iç harcını hazırlıyoruz. 4 tane orta boy patatesi kabuklarını soyup küçük parçalar halinde doğrayıp tencereye koyuyorum. Üzerine geçecek kadar su ilave edip buzuyu çekip patatesler iyice yumuşayıncaya kadar haşlıyorum. Haşlanan patatesleri kaseye alıp sıcakken hemen eziyorum. Küçük bir tavaya 2-3 yemek kaşığı ayçiçek yağı koyup üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyip kavuruyorum. Kavrulan salça ve yağı patatesin üzerine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştırıyorum. İç harcın soğuması gerekiyor. O yüzden önce iç harcını hazırlıyoruz. Hamuru delmemesi için soğuk olması gerekiyor. Hamuru için 2 yumurtayı yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine 1 su bardağı su ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve yoğurmaya başlıyorum. İlk önce sıvı malzemeleri karıştırıp daha sonra yavaş yavaş un ilave ederek mantı hamurunu yoğuruyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen. 1 su bardağı su için 4 su bardağı un kullandım ben bu tarifte. Mantı hamuru çok yumuşak bir hamur olmuyor fakat çok aşırı sert bir hamur da değil. Buna da dikkat edin. Suyu hangi bardak ile ölçtüyseniz unu da aynı bardak ile ölçün. Yumurtanın büyüklüğüne göre bile kıvamı değişebiliyor. Buna dikkat edin lütfen. Yine de siz kontrollü koyun, un miktarı tam ölçü olsa da. Şimdi un serpmiş olduğum tezgaha alıyorum ve hamuru güzelce toparlıyorum.
İyice özleşinceye kadar tezgahta tekrar yoğuruyorum. Bakın, çok güzel, yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oldu. Hamuru ikiye bölüp iki tane beze yapıyorum. Yine un serperek iki tane beze hazırladım. Bezeleri bir tabağa alıp tabağı da poşete geçiriyorum kurumaması için. 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerden bir tanesini un serpmiş olduğum tezgaha aldım. Un serperek açıyorum. Bu aşamada merdane, oklava ne ile rahat çalışıyorsanız onu kullanabilirsiniz. İnce bir hamur açıyoruz. Tabii ki böreklik gibi incecik bir hamurda değil, bildiğiniz mantı hamuru. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi bir su bardağının ağız kısmını kullanarak yuvarlaklar kesiyorum ve kenarlarından çıkan hamurları toparlıyorum. Diğer bezede de aynı şekilde kenarlarından hamurlar çıkacak. Onları da toparlayıp tekrar açacağız. İç harcını sıkma torbasına koydum. Rahat koyabilmek için bolca patatesten içine koyuyorum. Karşılıklı kapatıyorum ve ortasındaki bu bombeli kalan, yani yüksek kalan patatesli kısma da elim ile bastırıyorum biraz yapışması için. Hepsini kapattıktan sonra bakın, hepsini kapattım. Uç kısımları rahat kapanıyor. Fakat kapanmayan kısımlar var ise tekrar eliniz ile bastırarak kapatabilirsiniz. Fırın tepsisini tereyağı ile yağladım daha önceden ve şimdi mantıları yan yana olacak şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Üst kısımlarına fırça ile sıvı yağ sürüyorum. Tabanı zaten tereyağı ile yağlı. Tereyağı hem lezzet verecek hem de böyle alt kısmının daha güzel kızarmasını sağlayacak. Üst kısmında sıvı yağ ile yağladığım için tek üstü de çok güzel kızaracak.
Önceden ısınmış 190 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar mantıyı pişiriyoruz. Bu ölçüden 2 fırın tepsisi mantı çıkıyor arkadaşlar. Mantı hamurumuz pişerken üzerinin harcını hazırlayalım. Üzerinin harcı için 3-4 yemek kaşığı sıvı yağı tavaya koyuyorum. Üzerine doğramış olduğum bir tane kuru soğanı ekleyip diriliğini kaybedinceye kadar kavurdum. 250 gram kıymayı üzerine ilave ediyorum ve kıyma kendi suyunu salıp çekinceye kadar kavuruyorum. Böyle tane tane olması gerekiyor, dağıtmamız gerekiyor. Baharatlarını ilave ediyorum artık. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ve birer çay kaşığı kimyon, karabiber ve pul biber ekledim. Baharatlar tamamen size kalmış, damak zevkinize göre miktarları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu harç hazır arkadaşlar. Güzelce karıştırıp bakın ocağın altını kapatıyorum. Bu aşamada fırındaki mantılar da pişti. Fırından çıkarttım ve direkt ocağın üzerine oturtturuyorum ve ocağı açtım en kısık ayarda. Piştiğinde bakın görüyorsunuz küçülüyor. Onun için yan yana koymamız gerekiyor. Şimdi ocağın altı kısık ayar açık vaziyette üzerine et suyu gezdiriyorum. 2 su bardağı et suyu bir tepsi için yeterli. 2 fırın tepsisi oldu. Toplamda 4 su bardağı et suyu kullanıyoruz. Tepsiyi çevire çevire bu suyu çektiriyorum. Pişerken biraz suyu ile kaynayınca böyle ters çeviriyorum. Ve daha sonra üst kısımları da güzelce çektikten sonra yine tekrar ters çevirip tepsiye yerleştiriyorum ve bütün suyunu çekti gördüğünüz gibi. Artık ocağın altını kapatıyorum. Artık yoğurt ve sosu ile birleştirme zamanı. Şimdi servis için yuvarlak bir borcama aldım mantıları. Orta kısmına bol sarımsaklı yoğurt koyuyorum. Üzerine de hazırlamış olduğum kıymalı sostan ilave ediyorum. Her tarafına yoğurt koyabilirsiniz. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz veya bir kaseye yoğurt koyup ona bandırabilirsiniz. Ve ince kıyılmış maydanoz serpiyorum. Normal mantılar gibi düşünmeyin. Biraz kenarları katır bir mantı ve çok lezzetli.
Lezzetli, farklı, güzel bir mantı oldu arkadaşlar. İçi hem patatesli, üzerindeki kıyma sosu ve yoğurdu ile nefis bir mantı. Mantıdan eliniz ile alarak böyle yoğurda bandırarak yiyebiliyorsunuz ve çok lezzetli. Bakın görüyorsunuz, nefis bir mantı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin.